Selamlar dostlar. Bugün World Box'ın yeni bir bölümüyle daha birlikteyiz. Bugün aklıma bir soru geldi. Soru şu. Şimdi insanları biliyorsunuz. Ya da cüceler falan da olabilir. Şimdi bu insanların şöyle bir özelliği var. Burada yaşı yazıyor, öldürmesi yazıyor, tecrübe yazıyor ve seviye yazıyor. Bugün değineceğimiz yer bu seviye kısmı. Şimdi benim merak ettiğim şey, ki hiç denemedim bu arada bunu. Acaba bir insan ne kadar seviye atlayabilir? Şimdi şöyle seni delirtebilir miyiz? Sen köy falan kurma en iyisi. Şimdi köy kurma ihtimaline karşı yine de şöyle açalım şunu. Şimdi ne yapacağız? İlk önce bir ölümsüz yapmak istiyorum kendisine. Hatta şöyle dünya yasalarından yaşlılık ve açlık. Bunu kapatalım. Şimdi büyük ihtimalle bu artık ölümsüz oldu. Kalkan koyacağım üstüne. Şu an deli değil mi? Aynen öyle, çıldırmış. İsmini değiştirelim bu arada. Tabii ki de ismi Yahyak olsun. Hatta Piksel Yahyak olsun. Ve üzerine yıldız ekleyelim. Şimdi ne öldürebilirsin? Şimdi ayı gönderirsem üzerine büyük ihtimalle ayı bunu öldürür. Ama neden denemeyelim, değil mi? Bu arada kutsanma verseydik daha iyi olabilir mi sana? Sana kutsanma verelim. Şimdi bakalım. Seviye atladı mı? 23 tecrübe puanı kazanmış. Ha, bu arada gözünden hasar almış. Göz bantlı diyor. Şimdi bir ayı daha atalım. Ayılarla ilgili bir sorunu yok. Ayıları öldürebiliyor. Bu kalkan bir süre sonra kırılacak bu arada. Onu değiştirmemiz gerek. Ya da şöyle bir sürü tavuk atsak üzerine nasıl olur acaba? Gel bakalım. Bir sürü tavuk. Saldır. Şöyle biraz hızlandıralım. Bir an Piksel Yahyak'ın öldüğünü zannettim. Şimdi seviye 2 olmuş. Bu güzel bir şey. Şimdi seviye 2 olunca ne değişti? Canı arttı ve sanırım buralarda da bir artış var. Bunları biraz şey yapmam lazım. Hatta şöyle bir yerden kağıt çıkarayım ve not edeyim. Daha güzel olabilir bu.
Şimdi şöyle çıkardım. Savaş hızı 41. Hasarı ise 24. Şimdi tavuklar delirse nasıl olur onu merak ediyorum bir de. Tavuklar da delirsin ve birbirlerine saldırmaları pek hoş olmadı. Lakin umurumda değil şu anlık. Çünkü Piksel Yahyak bayağı gelişti ve 3. seviye oldu. 1 puan artmış ikinci yeni bir seviyeye geçince. Bu arada bir sorunumuz var. Senin kalkanın gitmiş. Sana şöyle güzel bir iyilik yapalım. Sana 2 tane ayı göndermek istiyorum. Başarabilir misin? Şöyle 2 tane daha gönderelim. Hop. Bu bir sorun. Seni kaldırmam lazım ayıcık. Senin yerine bir tane daha şöyle ayı koyalım. Bir tane daha atalım. Böyle bir sürü ayı atmak pek hoş bir fikir değilmiş. Onu fark ettim. Emekli oldu. Sanırım böyle bir sürü hasar alınca emekli oluyor. Ya da seviye atlayınca. Tam emin değilim. 4. seviye olmuş. Bakalım. Hasarda bir artış var. Ciddi bir artış var. 25'ten 30'a çıkmış. Saldırı hızı ise 1 artmış. Kötü oldu. Bir ayı daha atalım. Bu ayıları öldürünce bayağı bir şey geliyormuş. Bu arada sana şöyle birazcık daha kalkan versem güzel olabilir. Ayılar buradaydı. Şöyle atalım. Aa, bu çok kötü oldu. Evet, tekrar denemem lazım. Ben 5. seviye yapıp geliyorum tekrardan. Bir süredir yine uğraşıyorum şunu yapmak için. Bu arkadaşı. Şimdi bu bir insan değil, bu bir ork. Ve ismi de Piksel Yahyak'ın reenkarnesi. Ork olmasının birkaç şeyi var. Bu bir paranoyak, barbar ve zamanla canı dolan birisi. Şimdi 5. seviyeye kadar getirdim. Emekli ve sakat diyor zaten. Şimdi yapacağım şey şu. Artık akıllandım. İnek falan koyacağım. Başlatalım.
Şöyle bir olay varmış. Bu kalkan o kadar da güçlü bir kalkan değilmiş ve zamanla bu kalkan maalesef gidiyormuş. Bu yüzden ara sıra böyle kalkan koymamız gerekiyor. Bu arada bir tane ineği öldürünce ne kadar şey geldi? 50 geldi. Bu gayet güzel. Seni öldürünce ne kadar geldi? 20 geldi. O zaman biz birkaç tane inek koyalım en iyisi. Şöyle 3 tane. Şimdi şöyle Piksel Yahyak'ın reenkarnesi bayağı bir hızlıca gelişiyor. Yani insandan daha çok gelişiyor. Ben bunu yapmak pek hoş değildi ve seni öldüreceğim maalesef inekçik. Sorun büyük. Şu dünya yasalarından aslında şu hayvan doğumunu kapatalım. Çünkü birazcık daha ayırt edebilelim diye yeşilliği açtım fakat yeşillik birazcık daha şey yapmış olabilir. Daha kötü görünüş gözüküyor olabilir. Tam konuşamadım. Şimdi 6. seviye oldu. Zırh arttı. Saldırı hızı artmış. Ve hasarı da bayağı arttı. Şuradan sana versem acaba güzel olur. Değil mi? Tuhaf bir cümle kurdum az önce ama her neyse. İneğe vermemeye çalışıyorum çünkü şöyle bir şey yaptım. Koyuna verdim ve koyun neredeyse Piksel Yahyak'ın reenkarnesini öldürüyordu. Biraz can sıkıcı. Orada şöyle canının gitmesi bayağı canımı sıkıyor. Sana birazcık da can verelim en iyisi. Şöyle. 1, 2, 3. Saldır. Şimdi tabii ki bu arkadaşımızı geliştirdikten sonra ufak bir deney yapacağım. Acaba ne kadar güçlü diye. Ve umarım bayağı güçlüdür. Biraz yavaşlayabilir misin acaba? Heh, peki. Şimdi. 6. seviye. Ne koysak şu anda? Bir tane ayı koyalım mesela. Ayı ne kadar XP verdi bize? 20 verdi. Ayı koymamıza o kadar gerek yok o zaman. Şöyle bir şey yapabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane koyalım.
Ve sizi lanetleyelim. Lanetlenince ne oluyor? Canları düşüyor. Göreceksiniz zaten. Şöyle karşılaştırma yapalım. Normal bir ineğin canı 100 iken şu anda 50'ye düştü. Bu işimizi kolaylaştıracak. Bayağı kolaylaştıracak hem de. Şimdi sen gidip saldırırsan birine büyük ihtimalle 2 vuruşta falan alırsın diye umuyorum. Ama sana kalkan vermeyi unutmayalım. Şimdi önceki sürümlerde kalkan yoktu ve nasıl idare ettiğimi inanın hiç hatırlamıyorum. Çünkü bu kalkan cidden olmazsa olmazım haline geldi. İnanılmaz hızlı level atladığını düşünüyorum şu anda. 7 level olmuştur. Hepsini öldürdüğünde bakacağım ama. Yaşlandığına bakmayın. Ölümsüz olduğunu da unutmayın. Yani yemek yemesine falan hiç ihtiyacı yok şu anda. Gayet güzel herkese saldırıyor şu anda. Bu arada şu tuşa, Steam tuşuna basınca ne olduğunu merak ederseniz söyleyeyim. İstek listesine ekle diye bir tuş çıkıyor. Ben de zaten birkaç aydır duruyor. O yüzden eklemeye gerek yok. Yani ekleyemem zaten. Böyle ilk başlarda falan duruyor hatta. Umarım yakın zamanda çıkar. 7. seviye oldu. Hasarı arttı. Ve saldırı hızı çok arttığı söylenemez aslında. Şimdi sana birazcık can vermeyi unutmayalım. Yoksa ölürsün ve bu da bayağı can sıkıcı olur. Şimdi seni şuraya alalım. Ve buraya bayağı bir inek koyacağım. Ve hepsini lanetleyeceğim. Daha sonra da seni tekrar buraya çekip savaştıracağım. Hadi bakalım. Bu arada şöyle bir şey de söyleyeyim. İneklere de yapabiliyoruz bunu. Yani ork yerine inek de kullanabiliriz. Sanırım bunlar da bayağı bir seviye atlayabiliyor. Çünkü bir inek görmüştüm. Yani artık ne yaptıysa bilmiyorum. 3. seviye olmuştu. Zaten onu gördükten sonra aklıma yattı böyle. Bir ara ben de insanları ne kadar seviye atlayabileceğine bakabileyim diyecektim. Şöyle gayet güzel gidiyor şu anda. Kaçıncı seviye oldun? 8. seviye ve hızı arttı, hasarı arttı, saldırı hızı arttı.
Aslında senin elinde bir tane silah olmasını çok isterdim. Yani acaba silahı olan bir yaratık var mı? Var. Ama şöyle bir şey yapalım bundan önce. Bayağı bir canın gitti senin. Ve kalkanını da unutmayalım. Şimdi iskelet atacağım önüne, hazır ol. Bir tane kılıcı var. Şimdi yağmalayacak düşmanını ve gördüğünüz gibi artık Piksel Yahyak'ın reenkarnesinin bir silahı var. Gayet güzel bir şey. Dokunmak yok. Zok zok. Her neyse. Şu an işimiz bayağı kolaylaşacak bu arada. Onu da söyleyeyim. Tekrar şöyle yapalım. Şimdi oyunda böyle birkaç tuhaf deneyim var benim aklımda olan. İsterseniz onları da yapabilirim bu arada. Yani eğer eğlendiyseniz bu bölümde ya da önceki bölüm gibi sizin istediğiniz şeylerden yapabilirim. Şimdi kalkan olmadan gayet güzel idare ediyor şu anda. İki vuruşta öldürüyor inekleri. Ama ben işimi riske atmak hiç istemiyorum şu anda. Çünkü büyük ihtimalle 8. seviyede falan ve şu an ölürse cidden üzülürüm ve kaydı yeniden başlatırım. Ve kaydı başlatmak da böyle 20 dakika falan sürüyor. Mesela bu video şu an 20 dakika falan sürdü çekmesi. Hani tekrar ayarlamayı falan sayarsak. 9. seviye kalkanı var. Saldırı hızı inanılmaz arttı bu arada. Çok fazla arttı. Hasarı da bayağı bir arttı. O zaman artık sana birazcık daha inek verebilirim. Şöyle tam ortasına gelsen de ve savaş. Bir dakika, inek sana saldırdı mı yoksa bana mı öyle geldi? Aynen, inek ona saldırıyor gibi.
Ama çok fazla hasar verdiğini söyleyemem. Fakat az önce dediğim gibi işimi riske atmak istemiyorum. Bir tane de kalkan verelim de seçemedim bir türlü. Yeni güncellemede böyle bir sorun var. Şöyle seçemiyorum rahatça nedense. Artık tam tıklayamadığımdan mıdır bilmiyorum. Belki bende de sorun olabilir. Kaçıncı seviye oldu? 10. seviye. 11. seviye olacak birazdan. Artmadı. Şöyle bir bakalım. Normalde 20 XP falan gelmesi lazım. 20 ya da 50 bilmiyorum. Şimdi o öldürdü. Piksel Yahyak öldürdü. Pardon, yanlış kişiyi seçtim. Hiç artmadı nedense. Sanırım maksimum seviye 10. seviyeymiş arkadaşlar. Bu bölümde de bunu öğrendik. Yani eğer merak ediyorsanız en fazla 10 seviye olabiliyoruz. Şimdi artık iyileşme zamanı geldi. Kan yağmuru. Oralara çıkmasan güzel olabilir aslında. Ve seni iyileştirelim artık. Senin bir krallık kurman gerek. Evet. Konez isimli bir bölge. Şimdi deliliğini falan aldım. Bu arada bunun da seviyesi artıyor olabilir. Yani silahların seviyesi de artıyor olabilir. Emin değilim. Emekli, bilge, paranoyak, barbar, sağlıklı, kutsanmış bir sürü perki var bu abimizin. Hatta ben birkaç şey daha eklemek istiyorum kendisine. 2 tane daha. Seni alıyorum. Üzerine 2 tane yıldırım çarptırıyorum. 3 tane oldu ama her neyse. Canın ne kadar? Birkaç tane daha çarptırabilirim ama ölmeni istemiyorum şu anlık. Seni ölümsüz yapalım en iyisi. Evet. Artık ölümsüz oldu. Şu an World Box tarihindeki en güçlü karakterlerden birini yapmış olabilirim. Çünkü kim beklesin yani bir karakterin bu kadar seviye atlamasını.
Yani ben saatlerce oynadığımda bile bu kadar büyütmüyordum. En fazla bir seviye falan arttırabiliyordum. Bu benim için de bir ilk oldu. Şöyle gayet güzel havalı bir ork oldu. Şimdi gelişemiyorsun farkındayım ama yapacak bir şey yok. Videoyu da bitirmem gerek. Son bir deneyimiz daha var. Pixel Yahyak versus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane kutsanmış ayı. Hadi bakalım. Kim daha güçlü? Bu arada sende bir tane de şey var. Kalkan var. Heh, savaş başlasın artık. Bakalım. Şimdi güçler birazcık eşit gibi açıkçası. Pixel Yahyak kaç tane kaldı bu arada? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pixel Yahyak 10. seviye ölümsüz. Ölmeden önce 6 tane ayı öldürebildi rahatça. Eğer merak ediyorsanız bunu da cevaplamış olduk. Ve öldüğünde de ölümsüz olduğu için yıldırım çarptırdı bir tane. Yani eğer onları da sayarsak ayıların neredeyse hepsi öldü. Evet arkadaşlar, bu bir deney bölümüydü. Eğer sevdiyseniz bu tarz bölümler yapabilirim. Ya da dediğim gibi önceki bölümlerdeki gibi sizin istediğiniz bölümleri yapabilirim. Ya da karışık yapabilirim. Bana kalırsa karışık yapmak daha eğlenceli olabilir. Fakat size bırakacağım kararı. Sonraki World Box bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.